Mingiyan daha önce de çokça Moğol kaleme geldi. Lakin Osman onları hep öldürdü. Artık beraberiz ama. Osman'a karşı beraberiz, öyle değil mi?
Geyhatu bana sana karşı uyardı. Kılıcını çekerse korkma ama konuşursa kork. Zidane sus Nikola.
<laughs> Kılıcını çekerse korkma ama konuşursa kork. Güzel. Geyhatu tam bir insan sarrafı.
Nikola, askerlerini, kılıçlarını, atlarını koruyacağım. Geyhatu'ya vereceğim orduyu teftiş edeceğim.
Bunların hepsini yapacaksın Mingiyan, hem de hepsini. Ama öncesinde sana küçük bir sürprizim var. Asker! Rogatus.
Nikola, sana güvenilemeyeceğini her daim biliyordum.
Sen her şeyi biliyorsun ya Rogatus. Osman'ın yerini de biliyorsundur.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.